Afüv ismine geçmek istiyorum. Afüv e, devamlı olarak her fırsatta, her durumda affetmeye devam etmek demektir. E, eğitimci e, polis değildir, hakim değildir, yargı değildir, kadı değildir. Dolayısıyla eğitimcinin huzurunda öğrenciler tarafından e, ortaya konulmuş olan suçlar suç olarak alınmamalıdır. Eğitilmesi gereken bir durum olarak alınmalıdır. E, polislik, hakimliği vesaire onlar yapsınlar. E, eğitimci asla polis olmaz, olamaz, olmamalıdır, hakim olmamalıdır. E, öğrencinin e, suçunun e, hükmünü verme durumunda olmamalıdır. Olursa eğitimcilik vasfını kaybeder. Bunun için de en önemli şey afüdür, affetmektir. Ee, mesela e, örnek olarak ifade edelim. Eğitimci, öğrencimiz bize saygısız yap, saygısızlık yapmış olabilir. Gerek ifadeleriyle, sözleriyle, gerek davranışlarıyla bize saygısızlık yapmış olabilir. Bu durumda eğitimci şöyle ele almalıdır, düşünmelidir. Bu çocuk e, büyüklerine karşı nasıl davranılacağını bilmiyor. Şu yaptığı davranışın ne olduğunu farkında değil. Ha, ben şimdi tam eğitilmesi gereken bir fırsat elime geçti. Ben şimdi bu çocuğu eğiteceğim diye bakmalıdır. Vay sen bana nasıl hakaret ettin, e, sen bunu bana yapamazsın gibi ben merkezli bir davranışa girmesi halinde eğitimci eğitimcilik vasfını kaybeder. Bunun için de gerek olan şey e, Cenab-ı Hakk'ın ifadesi ettiği gibi, şey yaptığı gibi afu ve tevvab ismi e, ile e, davranmalıdır. E, affetmek e, eğer kolay olur böyle olursa. Mantalite olarak bana yapılan bir hakaret olarak değil, bir kişinin yaptığı bir başka kişiye karşı, bir e, büyüğüne karşı yaptığı e, yanlış davranış olarak e, ele alınırsa affetmek kolay olur. Ondan sonra da e, o öğrencinin e, ya da eğitilmek üzere e, davranan, şey yapan, e, ele alınan insanın e, suçu suç olmaktan çıkar, bir eğitim e, materyali e, fırsatı haline dönüşür.